Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere bildiklerinizi unutturacak muhteşem bir irmik helvası tarifi paylaştım. Çok iddialıyım. Tadına baktığınız zaman bildiklerinizi unutacaksınız ve yıldız tarifiniz olacak. Bunun sizlere şimdiden garantisini vererek ve bütün püf noktalarıyla hemen tarifime başlıyorum. Burada tam olarak 500 gram irmik var. Hemen hemen bütün marketlerde biliyorsunuz irmikler bir paket, küçük bir paket halinde satılıyor. Genellikle hepsi 500 gramdır. Paketin tamamını kullanacağım. Toplam 3 su bardağı toz şeker ve 4 su bardağı da su kullandım şerbeti için. Şimdi hemen tencereyi ocağa alacağım. Bu arada toplamda 10 veya 12 kişilik ben irmik helvası yapıyorum. Yapmışken komşularım için de yapıyorum. Siz isterseniz bu malzemenin yarısıyla veya çeyreğiyle de yapabilirsiniz. Ve şimdi geldik irmik helvasının sırrına. Gerçekten de şu iki malzeme fark yaratacak bir lezzetin ortaya çıkmasını sağlayacak. Burada bir paket krema ve 1,5 su bardağı da tahin var. Hemen tahinlerin geri kalan kısmını da ilave ediyorum. İsterseniz biraz sonra tavaya ikisini beraber de koyabilirsiniz. Ben sadece şu anda ölçü ayarlamak için böyle bir kaseye alıyorum. Yani biraz sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Güzelce karıştırıyorum, kıvamına bakıyorum. O kadar çok lezzet katacak ki bu irmik helvasına. Bildiğinizi unutacaksınız ve iddia ediyorum herkes irmik helvasını bu şekilde yapacak. Gerçekten de çok iddialı bir lezzet. Denediğiniz zaman zaten farkı göreceksiniz. Tavaya toplamda 125 gram tereyağı aldım. Dediğim gibi 10, 12 veya 13 kişilik bir tariftir. Tereyağı yanmasın diye bir miktar zeytinyağı döktüm. Ve şimdi hemen kısık ateşte tereyağın erimesini bekliyorum. Tereyağı eridikten sonra kısık ateşte sadece 1 dakika kaynattım veya 30 saniye kaynattım ve şimdi hemen irmikleri ilave ediyorum.
İrmik ve tereyağını kısık ateşte sürekli karıştırarak güzelce kavuracağım. Çok çiğ kalmasın, çok da kavrulmasın. Lütfen çok önemli, dikkat edelim. Biraz sonra tam detaylı bir şekilde rengini göstereceğim. Sürekli karıştırarak görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir renk aldı. Daha detaylı göstermek için böyle yakından çektim. Şimdi kaynayan şerbeti ilave ediyorum. Şerbeti çok fazla kaynatmanıza gerek yok. Sadece kaynadıktan sonra altını kısalım. 5 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Şerbetin tamamını ilave ettikten sonra krema ve tahin de ilave ettim. Şu anda ocağın altını kısmıştım zaten. Kısık ateşte yaklaşık olarak 3-5 dakika boyunca kaynayacak. Daha fazla kaynatmanıza gerek yok. Biraz sonra kıvam alacak ama lütfen güzelce karıştıralım. Kesinlikle buralarda topaklanma kalmasın. İyice karışmış olması gerekiyor. Bu arada tahin ve kremayı hemen krema paketini açıp şerbetin üstüne dökebilirsiniz. Tahini de aynen dökebilirsiniz. Ben sadece sizlere ölçü vermek için ayrı bir kapta hazırladım. Yoksa hemen tahinleri şerbeti verdikten sonra tahin ve kremayı üstüne ilave edebilirsiniz. Güzel bir şekilde karıştırdım ve şimdi hemen tencerenin ağzını kapattım. Sadece 2 veya 3 dakika demlenmiş olması yeterli olacaktır. Ve aradan 3 dakika geçti. Görmüş olduğunuz gibi irmik helvası çok güzel bir kıvam aldı. Karıştırıyorum. Hemen servis yapabilirsiniz veya 2-3 dakika, 5 dakika daha dinlendirebilirsiniz. Bu arada şu önemli bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu helva bu şekilde kıvam aldı ancak yarı akışkan bile çok lezzetli oluyor. Zamanla inşallah onları da deneyebilirsiniz. Yani şerbet oranını ve biraz şeker oranını da arttırabilirsiniz. Akışkan böyle kaşıkla dondurma yermiş gibi yiyebilirsiniz. Çok lezzetli bir helva oluyor gerçekten de. Belki daha önce yemişsinizdir. Dışarıda satılan hazır helvalardan daha da lezzetli oluyor. Denediğiniz zaman zaten farkı göreceksiniz. Ben şimdi ılık ılık servis ediyorum. Soğuk da çok lezzetli oluyor. Birazcık dinlendikten sonra soğuk da yiyebilirsiniz. Ama Isıtarak servis ederseniz eminim daha çok beğeneceksiniz. Tabii ki de herkesin damak zevki farklıdır. Ben her ikisini de çok seviyorum. Biraz dinlendikten sonra soğuk halde de yemeyi seviyorum. Ilık ılık da yemeyi seviyorum. Eğer kalırsa evde ben ısıtıyorum. Ondan sonra servis ediyorum. Gerçekten de muhteşem bir helvadır. Hiç düşünmeden deneyebilirsiniz. Çok garanti bir lezzettir. Dediğim gibi daha bu şekilde kıvamlı değil de daha akışkan bir helva da yapabilirsiniz. O şekilde de çok güzel lezzetli oluyor. Farkını zaten göreceksiniz denediğiniz zaman. Eğer bu şekilde desen vermek istiyorsanız kaşığı birazcık zeytinyağıyla yağlayıp ondan sonra kolaylıkla şekil verebilirsiniz. Normal un helvasında olduğu gibi bir kaşıkla eğer zeytinyağına batırmazsanız kolay şekil veremezsiniz ama böyle çok güzel istediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Fındık, fıstık, Hindistan cevizi her şey çok güzel yakışıyor. İsterseniz dondurmayla da servis edebilirsiniz.
Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım irmik helvası tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.